Sıcak havaya rağmen İzmit'te vatandaşlar balığa ilgi gösteriyor. Mevsim balığı olan sardalya en çok tercih edilenler arasında başı çekiyor. Havaların sıcak olmasına rağmen Kocaeli'de vatandaşlar balığa rağbet gösteriyor. Tezgahlarda 200 TL'ye satılan sardalya bu aylarda vatandaşların en çok tercih ettiği balık oldu. Balıkçı Ahmet Tatar, sardalya ile birlikte denizlerde istavrit ve hamsinin bol olduğunu dile getirdi.
Bu sene
Omega 3, vitamin D, B12 ve kalsiyum açısından zengin olan balık, vatandaşlar tarafından neredeyse her ayda tüketilmeye özen gösteriliyor.
var. Yani balık var.
Balık halinde sardalyanın yanı sıra mezgit, çipura, palamut, karides ve daha birçok çeşit deniz canlısı tezgahlarda yerini alıyor.
Bol omega 3.
İzmit'te hamsi 300 TL, sardalya 200 TL, istavrit 200 TL, kefal 150 TL, çipura 400 TL, uskumrunun tanesi 60 TL, levrekin tanesi 60 TL, Karadeniz somon 225 TL, mezgit ise 600 TL'ye satılıyor.
Poyraz oldu mu balık gider. Yarın poyraz azalıyor. Yani bu akşam azalıyor. Yarın inşallah balıklar daha düşebilir. Yani yarın düşmez de son bir hafta içinde düşebilir yani. Şöyle düşebilir. Hamsi 250, 200 lira ile 250 arası olur. Ondan sonra sardalya 160 ile 170 arası olur. Ama tabii ki bu şu anda denizlerimizde poyraz var.